Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ablak. Bugün kuşlarımla ilgili bazı bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar, kuşlarımız haliyle yoğun sıcaklarından dolayı kuşlarımızı eşten ayırıyoruz. Zaten tüy mevsimi geldi. Görmüş olduğunuz gibi bütün salmalarımız boşaldı. Altı boşalan kuşlarımızı ayırıyoruz. Burada erkeklerimiz var. Erkeklerimizi böyle ayırdık. Zaten hepsi tüyde olduğu için tüylerini dizsinler diye bekliyoruz. Dişlerimizi de tekrar başka bir salmaya aldık. Arkadaşlar, dişlerimiz de burada kafalarına göre takılıyorlar. Tüylerini dizsin diye bekliyoruz. Arkadaşlar, kuşlarımızı ayırdık. Görmüş olduğunuz gibi babaları tek başına yavrularımıza bakıyor çok şükür. Bakmamazlık yapmaz bu kuşlar. Bakın arkadaşlar, tekrar bir çift daha göstereyim. Babaları bakıyor. Herhangi bir problem olmuyor. Arkadaşlar, bu sıcaklıklarda tüyden çıkmaları için bolcana banyo, sirke, limon, sirke, limon, bol suyla banyo verilmesi benim kanaatimde. Altı boşalan kuşları ayırmanızı tavsiye ederim. Neden diye sorarsanız, birincisi tüy mevsimi, ikincisi sıcak. Sıcaklarda verilmesi gerekenler buğday, arpa, bol banyo. Başka da bir şeye vermenize gerek yok. İlaç olarak da ben ilaç falan kullanmıyorum. Kullanmayı da tavsiye etmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kuşlar da zaten zımba gibi çıkan yavrular da filinta gibi çıkıyor. Arkadaşlar, sormak istediğiniz sorularınızı bana yorumlarla ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğin kadarıyla yardımcı olmayı isteriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi günler.